Daha iyisini yapıncaya kadar beyninizde kalacağım, bunu kazacağım. Beyninizde yerleşecek. En iyisi bu arkadaşlar. Elhamdülillah. Ama yeterli değil. Van'dan, Ağrı'dan, Diyarbakır'dan veya işte Denizli'den, Antalya'dan ve bunun gibi yerlerden yeterli değil. İnşallah dünyanın her tarafında buna kilitlendik arkadaşlar. Çare yok. Buna kilitlendik. Efendi Hazretleri ile beraber onun teveccühleriyle dünyanın her mahallesine Allah'ım ikram eylesin. Neden olmasın? Onların ihtiyacı yok mu? Bütün insanlığın Kur'an'a ihtiyacı var. Bütün insanlığın Allah'a, peygambere ihtiyacı var. Bütün insanlığın İslam'a ihtiyacı var. Madem bizde bu güzellik var, bunu her insana ulaştırmak mecburiyetindeyiz. Allah'ım bu yolda hepimize gayret nasip eylesin.
Amin.
Zor mu? Zor değil. Zor değil. Kolay. İşi yapacak Allah. Biz yeter ki karınca misali işe sahip çıkmaya çalışalım. Her mümin olarak, her Müslüman olarak biz vazifemizi yapalım. Gaz Müslümanı değil, şuurlu Müslüman. Basit şeylere aldanan Müslüman değil. Hafif şeylerden, çok basit ifadelerden, olmayacak şeylerden, iftiralardan, fitnelere düşmüş garip bir Müslüman değil. Şuurlu bir Müslüman. Peygamberini tanıyan, kitabını tanıyan, dostları iyi tanıyan, onların istikametini güzel bir şekilde benimseyen, her türlü rüzgara karşı, her türlü fitneye karşı dimdik duran bir Müslüman. Böyle olursak o zaman iş kolay. Yeryüzünde söz sahibi olacağız. Allah'ımız buyuruyor. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ fil arz. Sizi yeryüzünde söz sahibi yapın. Allah'a başarmayı nasip etsin.
Amin.
Baştan söyleyeyim. Mikrofona çıkarken dedim ki kendi kendime, bugün her zaman söylüyorum bunu. Ya bugün diyorum, yapma diyorum ya. Ama sizi görünce olmuyor. Bu işe iman ettik elhamdülillah. Allah'ın başarmayı nasip etsin.
Amin.
Her mahallede, her mahallede bir kız, bir erkek medresesi bana söz verin diyor Efendi Hazretlerimiz. Ben de İslam'ın güzelliğini, İslam'ın nurunu size söz veriyorum. Ya küfürden bıktık, bıkmadık mı Küfürden?
Bıktık hocam.
Anlayamadım.
Bıktık hocam.
Fitneden bıkmadık mı?
Bıktık hocam.
Nifaktan bıktık, zulümden bıktık, adaletsizlikten her türlü bıktık. Artık İslam'ın güzelliği, İslam'ın ahlakı hem Türkiye'de hem dünyada lazım. O zaman bunu biz yapacağız ya. Başkasından beklemek yok. Her mümin vazifesini yaptı mı iş tamamdır inşallah. Allah'ın başarmayı nasip etsin.
Amin.